Acil dışarı gel.
Timur ne yapıyorsun? Delirdin mi ya Zafer olsaydı?
Havuzun orada bekliyorum seni. Çabuk. Ya Reyhan, annem otogara geliyor. Sen, ya sen nasıl böyle bir şey bana söylemiyorsun ya? Ben Gülşah'tan öğreniyorum.
Timur çünkü haklıydın. Tamam mı? Haklıydın. Benim annene gitmemem gerekiyordu. Gelince fırına senin ne kadar büyük bir riske attığımı anladım zaten. Çok panik oldum. Söyleyemedim yani. Özür dilerim gerçekten.
Tamam, tamam.
Özür dilerim.
Ama oldu artık bir kere zaten. Ah.
Timur. Gidelim buradan. Kaçalım.
Kaçalım mı? O ne alaka Reyhan? Senin artık korkacağın bir şey yok ki. Doğa da güvende. Git Zülfikar böyle konuş. Anlat derdini.
Konuşmadım mı sanıyorsun? Ya denemedim mi sence? Zülfikar Bey senin o çok sevdiğin, çok güvendiğin adam bana gerçek yüzünü gösterdi sonunda. Beni kardeşimle tehdit etti. Hala korunmaya ihtiyacı var dedi. Sen Karsların gelinsin hiçbir yere gidemezsin dedi bana.
O ne demek ya? Kardeşinle tehdit falan olmaz öyle şey. Tamam ben konuşurum.
Ya seni dinleyeceğini düşündüren nedir? Sen niye kendini kandırıyorsun? Timur, ya sen beni duymadın mı? Bak kaçalım diyorum. Alalım anneni, kardeşini, Doğa'yı alalım gidelim buradan.
Reyhan. Ya nereye kaçıyoruz? Zaten gelirler mi ki bizimle?
Timur sen istersen gelirler.
Reyhan ben nasıl isteyeyim? Ben anneme daha yaşadığımı söylemedim. Yani söyleyemedim. Gülşah desen gözümün içine bakmıyor. Sen başka bir adam oldun diyor. Ben nasıl isteyeyim?
Ya, tamam ikna ederiz bir şekilde anlatırız. Bak her şey yoluna girer bir şekilde. Ya söz veriyorum ben her şeyi ayarlayacağım. Ben Yahya'yla bile konuştum.
Kimle konuştun? Yok yok ben duyamadım galiba. Sen kimle konuştun? Bir daha bir söylesene.
Yahya'yla.
Yahya ile konuş. Reyhan sen ne diyorsun ya? Sen kafayı mı yedin? Yahya ile konuştun ne demek? O herife güvenilir mi ya? Ya sen ne yaşıyorsun?
Dedim tabii. Ne demek ne yaşıyorsun ya? Ya Timur Vezir biliyor. Vezir biliyor. Ne zaman kime söyleyecek bilmiyoruz. Hatta Kudret'e bence zaten söyledi çünkü kadın sürekli imalarda bulunuyor. Ya Kudret geçen gün bana tokat attı, senin haberin var mı? Doğa desen zaten o çukurda daha fazla kalamam diyor. Tutamıyorum, kudurmuş vaziyette. Bunları yaşıyorum ben, haberin var mı?
Tamam. Da böyle panikle alınacak bir karar değil yani. Bir aklı selim düşünmek lazım. Hele Yahya ile yapılacak iş hiç değil de zaten. <laughs> Yahya dedi. Ne?
Sen gitmek istiyor musun? Sen alıştın değil mi? Veliahtla, otogara falan.
Cidden diyor musun bunu? Reyhan, sen benim ne yaşadığımı zerre anlayamamışsın ha. Vallahi.
Timur, ben demin Kudret bana tokat attı dedim. Sen tepki bile vermedin. Hala Yahya diyorsun ya.
E, derim.
Bir şey değil mi? Bak belki Gülşah haklıdır. Sen gerçekten başka bir adam oldun.
Gel oğlum.
E, konuşabilir miyiz?
Hayırdır?
Hayır değil. Reyhan.
Ne olmuş Reyhan'a?
Bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz. Kardeşiyle tehdit etmişsiniz. Kızınız Kudret tokat atmış.
Diyelim ki öyle. Senin üstüne vazife mi Reyhan'ı savunmak? Üstelik benim sana hesap vereceğim nereden çıkarttın sen ya?
Eğer bana oğlum diyorsanız, beni bu eve veliaht olarak getirdiyseniz vereceksiniz.
Timur, haddini bil. Haddini bil. Bu konakta kimin ne sorunu ne derdi var benimle konuşur. Onu ben çözerim. Çık dışarı hadi.